Car Visit kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Ankara Açık Otopazarı'ndayız. Bugünün tarihi 6 Kasım 2022. Hemen araç fiyatlarına geçeceğiz. Ankara'daki bu açık otopazarında ikinci el araba fiyatları ne durumda? Hep birlikte inceleyeceğiz ve fiyatlara bakacağız arkadaşlar. Hemen gördüğünüz gibi tam karşımda otomatik bir Nissan Micra var. 2003 model arkadaşlar. 1.4 motor, otomatik, tekna paket, kilometresi 230 binde arkadaşlar. Bel altı boyalı, hasar kaydı yok. Motor yürüyen, sorunsuz, temiz demiş. Ve bu Nissan Micra'nın fiyatı da 225 bin lira arkadaşlar. 2004 model 1.3 Multijet Fiat Albea var. 4 parça çizik boyalı demiş. Motor yürüyen, şanzıman mükemmel demiş. Ve bu aracın fiyatı da 150.000 TL arkadaşlar. Bu 2004 model Fiat Albea'nın. Hemen yanına gidiyoruz arkadaşlar. 1992 model Opel Vectra. Full orijinal, muayene yeni, takas olur demişler. Motor yeni. Bunun da fiyatına 89.750 lira yazmışlar. 1992 model Opel. Opel'in bu amblemini hatırlayanlar var mı acaba? 1996 model hatasız boyasız 6 kişilik Toyota Picnic 2.0 benzinli, klima, airbag, çift sunroof var arkadaşlar. Bu Toyota Picnic'in fiyatı da 225 bin lira arkadaşlar. Burada da 2006 model 4x4 Kia Sportage var arkadaşlar. Hatasız boyasız demişler bu araba için. Otomatik vites, kilometresi 275 binde. Bu Kia Sportage'ın fiyatına da Ankara'daki açık otopazarında 315 bin lira yazmışlar. Evet arkadaşlar, burada da Hyundai i20 var. 2016 model. Bu Hyundai i20 1.4 MP benzinli motor. Şöyle araçta hata boya yok arkadaşlar. Sunrooflu, style paket. Hyundai i20'nin kilometresi de 90.000 ve 2016 model Hyundai i20'ye 450 bin lira fiyat istiyorlar Ankara'daki otopazarda. Burada bir de ticari bir araç var. Renault Kangoo Express 1.9 2000 model, kilometresi 237 binde, fiyatına da 90 bin lira istiyorlar bu Renault Kangoo için arkadaşlar. Burada da 2016 model Renault Clio var. Touch paket 1.5 dizel, iki parça boya var arabada. Kilometresi de 190 binde arkadaşlar.
Şöyle etiketi de göstereyim. Ulaşmak isteyenler bu etiketteki numaraya ulaşabilirler. Ve bu 2016 model Renault Clio için de 315.000 lira istiyorlar arkadaşlar. Burada da Ankaralıların klasik arabası var. 1998 model Şahin var. S 1.6.
Tek parça değişir.
Arabada tek parça değişen varmış. Arabanın tavan ve kaputunda boya yok arkadaşlar. Temizlik boyaları var yani arabada. Bu 1998 model Şahin için de 85 lira, 85 bin lira fiyat istiyorlar. Evet arkadaşlar, burada da Renault Symbol var. 2012 model 1.2 16 valve. Kilometresi 167 binde, benzin tramersiz demişler. İki parça boyası var bu arabanın. Bu Renault Symbol'ün arkadaşlar. Bunun fiyatına da 228 bin lira istiyorlar arkadaşlar. Hemen yanında Tofaş Şahin var. 1995 model. 1.6 motor. Kilometresi 95 binde. Benzin ve LPG'li. Muayenesi var. Masrafsız, sorunsuz demişler. Ve bu Şahin için de 87 bin lira istiyorlar. Arkadaşlar bu araçları almak isteyenler etiketteki numaraya şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada telefon numarası var. Buradaki telefon numarasına ulaşabilirler. Evet arkadaşlar, burada da 2001 model 1.6 16 valve Opel Astra Klasik var. Kaza, darbe, değişen yok. 2-3 parça lokal boya var. Kilometresi 229 binde. Hidrolik direksiyon ve bu araba için de 172 bin TL istiyorlar. Hemen yanına dönüyorum. 2008 model Ford Connect var. Ticari araba 1.8 TDCi yani dizel 90 beygirlik 236 binde hatasız boyasız demişler. Klima, ABS ve airbag özelliği var. Ve bu Ford Connect için de 165 bin lira istiyorlar. Burada da Ford Focus 1 var. Ford Focus 1 sedan 2003 model 1.6 benzinli. Bu Ford Focus sedan için de 225 bin lira istiyorlar arkadaşlar. Şu gördüğünüz arabaları almak istiyorsanız şurada etiketi göstereyim arkadaşlar. Şuradaki şu etiketteki numaradan bu en son saydığım 6 arabaya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda ekranlarınızda 3 tane kıpkırmızı araba var. Gerçekten üçü de çok canlı duruyor. Şöyle ilkinden başlayayım. 1994 model Opel Astra 1.4 16 valve sıralı LPG sistemi var arkadaşlar. Bir parça değişen var arkadaşlar bu arabada ve bu Opel Astra için 125.000 TL istiyorlar. Hemen yanında bir Opel Astra daha var. 1997 model Opel Astra var. Bu da Opel'in klasik arabalarından birisidir arkadaşlar. Bu 1997 model Opel Astra için de 145.000 lira istiyorlar arkadaşlar. Hemen yanında bu da kırmızı 1994 model Renault 21 Manager 2.0 Garaj arabası diye yazmışlar. Kıymetini bilene satılık diye de not düşmüşler.
Aracımız abi.
Bu arabaya koleksiyonluk diyorlar. Bu Renault Manager'a da 145 bin lira istiyorlar arkadaşlar Ankara'daki açık otopazarında. Burada 2001 model Polo Klasik var. 1.6 16 valf, yüzlük yani 100 beygirlik, yeni göğüs, sıfır muayene, 2 airbag ve kliması var arkadaşlar. Kışlık lastiği varmış bu aracın ve bu arabaya da 175 bin TL istiyorlar. 2000 model Doğan var arkadaşlar. 1.SLX var. American Park var. Pioneer var. Teyip var tabii ki. Ve burada ses sistemi var arkadaşlar. Bu araçta şöyle sıfır ayarında, iç döşemeler sıfır. Ve bu araçları almak isterlerse şu 3 kırmızı araba ve ondan sonrakileri almak isterseniz şuradaki telefon numarasından ulaşabilirsiniz. Ve bu 2000 model Doğan'a da 145 bin lira istiyorlar arkadaşlar. 2001 model Bora var arkadaşlar. Değişensiz 3 parça avuç içi kadar boya var diye satıyor, satan arkadaşımız diye söylüyor. Değişensiz bu araç 236 bin kilometrede ve bu 2001 model Bora'ya da 225 bin lira değer biçmişler arkadaşlar. 2000 model ekstralı Şahin var arkadaşlar. Komple boyalı, tertemiz duruyor arkadaşlar. Bu arabaya da 125 bin lira istiyorlar. Şöyle hemen yanına geliyoruz. Bu da Opel Vectra. 1994 model Opel Vectra arkadaşlar. Tavan, bagaj ve kaputta boya yok. Opel Vectra'da değişen yok. Ve bu araç için de 110 bin lira fiyat istiyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, genel olarak pazarı gezdik ve ikinci el araç fiyatlarını size göstermeye çalıştık. Şunu gördük pazarda, genelde eski model arabalar var. Özellikle 2000 model, 2005 model civarında. Mesela pazarın %60-70'ini bu arabalar oluşturuyor. Bunun sebebi de tabii ki bu araçların akışı daha iyi, daha çabuk satılıyor. Satanlar da alanlar da genelde daha düşük model ki haliyle bu da daha düşük bütçeli araçlar oluyor. Bu araçlara daha çok rağbet var. Şu an bu Ankara'daki açık otopazarında, CarVisit kanalında açık otopazarı ve arabalarla ilgili birçok video var. Bu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı takip etmeyi, bildirimleri açmayı ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.